Ben Mert Ülker, 5 senedir Canlar Mekatronik firmasında çalışıyorum. 2 senedir de ithalat ihracat sorumlusu olarak görevime devam etmekteyim. Canlar Mekatronik 25 senedir kumaş boyama, tekstil, finisaj makine üretiminde Türkiye'de kendini göstermiş bir firmadır. 26 farklı ülkeye ihracat gönderisi yapıp 21 farklı ülkede de mümessilliğimiz bulunmaktadır. 6-7 farklı ülkeden de ithalat yüklerimizi getirtiyoruz. Bazen karayolunda uygun araç tedariği sağlanamıyor. Uygun zamanda araçlar bulunamıyor ve boşaltım yapılmadığı için size gönderilmiyor. Bu yüzden yüklemelerimiz aksayabiliyor. Yüklemeler aksadığı zaman da müşterilere verdiğiniz sözler gecikmiş oluyor ve müşterimize karşı mahcup durumda kalıyoruz. Bazen bazı lojistik firmalarının verdiği doğru olmayan bilgiler de sizleri müşterilerin karşısında küçük duruma düşürüyor. Mesela müşteriye tahmini olarak 10 gün transit süre belirtiyorsunuz ancak 25-30 günde varış yapmış oluyor ve gerekli doğru bilgiler alınamadığı için müşteriye karşı zor duruma düşmüş oluyorsunuz. Hubtic firması bizlere kendi müşteri temsilcimizin 7/24 aralıksız bir şekilde hızlı dönüşleri sayesinde hani kolay araç tedariği olsun, hızlı fiyatlar olsun bu konularda çok fazla desteği oldu. Zaten yazılım destekli bir forwarder şirketi olduğu için hani müşteri temsilcimiz 5 dakika geç kaldığında bile zaten sisteme girip kendimiz fiyat alabiliyoruz. Diğer şekilde de lojistik operasyonların takibi konusunda bu yazılım sayesinde gümrük evrakları olsun, işte SMR'ler olsun, gerekli evraklar olsun bunları internet üzerinden ekleyip müşterimize bir link atarak oradan gerekli evrakları kendisine alabilmesini ve aracın takibini Türkiye'de yükleniş anından müşterinin fabrikasına varışına kadar takibini sağlayabiliyor Hubtic şirketi. Müşteri temsilcimizle fiyat olarak anlaştıktan sonra gerekli organizasyonları Hubtic'in web platformu üzerinden başlatıyoruz. Aracın bizim fabrikamıza yüklemeye gelme anından müşterimizin fabrikasına varışına kadar bu web platformu üzerinden takibini sağlayabiliyoruz. Aynı şekilde gümrük işlemleri bittikten sonra gerekli gümrük evraklarını web platformuna yüklüyoruz ve müşterimizin de bu şekilde bize sormadan, bize gerek kalmadan direkt internet üzerinden alabilmesini sağlıyoruz. Aynı zamanda müşterimiz işte Canlar Mekatronik'e bir mail atıp soru sormaktansa web platformuna girip anlık olarak aracın 7/24 nerede olduğunu takip edebiliyor. Müşterilerimiz 7/24 bize soru sormak yerine 7/24 platform üzerinden takip edebildiği için müşterimize cevap vermek yerine başka müşterilerimizin yeni sevkiyatlarıyla uğraşıp diğer yüklere daha fazla zaman ayırabiliyoruz. Bu şekilde bizlere zaman kazandırmış oldu Hubtic firması. Hubtic ekibinden çok memnunuz. Hubtic ekibi Canlar Mekatronik'in bir çalışanı gibi sürekli bizimle iletişimdeler ve sürekli bizim yanımızdalar. Müşterilerimizin ayarladığı bazı konteynerlarda, araçlarda bile yaşadığımız gümrük sorunlarında, operasyon süreçlerdeki sorunlarda bir telefon uzaklığında olarak sürekli bizlere yardım etmeye çalışıyorlar. Onlardan rica ettiğimiz zaman bizleri kırmadan ellerinden ne gelirse bütün hepsini verip bize yardımcı olmaya çalışıyorlar ve işi çözüyorlar. Onlara bu konuda teşekkür ediyorum.
Sürekli Canlar Mekatronik'in yanında oldukları için.